Tamam, arkadaşlarınıza da söylerseniz tabii Mehmet Bey açtığı için ilk yayını e, ben bir türlü sisteme giremediğimden ötürü e, ne oldu? E, o çekilince yayın düştü. Şimdi biz tekrar yayına girdik. Sevgili arkadaşlar, e, şimdi iki husus var. Hemen onu aktarmak istiyorum. Arkadaşlarınıza da söyleyin lütfen, kendi sınıfınızda olan onlar da gelsinler. Bizim için önemli olan iki husus var. O da şu. E, şimdi ben sizinle ekran paylaşma yöntemiyle bir şeyler anlatacağım. E, bunlar çok önemli. E, birincisi şudur ki Cumhurbaşkanlığı e, Yetenek İletişim Ofisi bize şunu gö- anlattı. Yani böyle bir e, şey gönderdi, rehber. Derler ki bizim Yetenek T V'de bazı videolarımızın eksik olduğu bize bildirildi. Onlar tamamlandı. Öğrencilerimiz hiç e, endişe etmesinler. Şu anda sisteme girip bütün videoları dinleyebilirler. Etkinlikleri ben e, size yüklediğim, bakın şimdi ekran paylaşacağım. Evet, ekran paylaşıyorum. Şu anda e, size yüklediğim bazı e, slaytlar var. Kariyer dersi. Kariyer dersinin sonuncu slaytında, yani üçüncü slaytında ki bundan sonra artık biz slaytlarımızı e, kesinlikle bu şekilde paylaşmayacağız. Artık Yetenek T V üzerinden bunları öğreneceksiniz, izleyeceksiniz. Hafta hafta hepsini izlemiş olmalısınız. E, sadece ben çok önemli ve farklı paylaşmak istediğim hususlarla ilgili oluşturacağım. Önemli olan şudur: yetenek kapisi nokta org ve Yetenek T V'ye muhakkak girmek zorundasınız. Girdiğiniz zaman burada eğitim bilgilerinizi oluşturacaksınız. Üniversite bölüm tercihi yapacaksınız. Daha da önemli bir husus var. Bunu yapmadığınız takdirde dersle ilgili sıkıntı çekersiniz. Bu dersi almamış görünürsünüz ve dersten kalırsınız. O da şudur efendim, ders sorumlusu olarak Sevilay Ece Gümüş Özduyar'ı seçeceksiniz. Hocam sizin sisteminde isminiz yoktu. Biz baktık, girdik, baktık, bulamadık. Şimdi sistemde isminiz görünüyor ama maalesef biz de kaydı yaptırdığımız için artık giremiyoruz. Nasıl olacak? Bunu Cumhurbaşkanlığı ile görüşeceğim ve sizlere de yine duyurular kısmından bildireceğim. Ancak ders sorumlusu olarak beni seçmediyseniz muhakkak e, sıkıntı çekersiniz. Sistemde şu an kaçıncı haftadayız? Beşinci haftadayız. Beşinci haftaya kadar bütün videoları tek tek izleyeceksiniz. Benim tek tek sunumlarımın üzerinden geçeceksiniz sevgili arkadaşlar. Ve etkinlik denilen bir kısım var. Siz bu etkinlikler kısmına girdiğiniz zaman Şurada böyle bir ekran size açılacak. Ödevleri yapıp yapmadığınız, videoları izleme süreciniz, etkinlik faaliyetlerine olan ilginizle beraber ve bu webinarlara ve benim daha sonra oluşturacağım etkinlikle birlikte bir soru olacak, soru listesi. Onlara cevap verip vermemenize göre sınav notunuz belirlenecek sevgili arkadaşlar. Kariyer merkezlerini tanıtıcı bir şey var, yazı var burada. Sonra kişisel özelliklere giriyorum. Bu şu anda üç ve dördüncü haftanın e, Yetenek T V'de yer alan üç ve dördüncü haftanın bir özeti niteliğindedir. Ancak videoları izlemezseniz bunun hiçbir önemi de yoktur sevgili arkadaşlar. Şimdi paylaşmayı durduruyorum. Tekrar dönelim. Olay şu. Tekrar ediyorum. Yetenek kapisi nokta org'a gireceksiniz, üye olacaksınız. Yetenek T V'ye üye olacaksınız. Burada bütün bilgilerinizi dolduracaksınız. Ders sorumlusu olarak beni seçeceksiniz. Doktor Sevilay Ece Gümüş Özuyar'ı seçeceksiniz. Eğer seçmezseniz bu derse kayıt yaptırmamış görünüyorsunuz. Dolayısıyla da alacağınız not yüz olacakken, A A düşecekken sıfır düşüyor. Etkinlikleri sevgili arkadaşlar ben tek tek üçüncü slaytın içine yazdım. Şimdi sizin için önemli. E, neden? Lütfen üçüncü slayta gidiniz ve bulunuz oradan. Etkinlik. Efendim üçüncü hafta etkinliği öğrencinin bu dönem alacağı derslerin hangi bilgi, beceri ve yetkinlikleri kendisine kazandıracağına dair ders eğiticilerine de sorarak bir yazı hazırlaması. Slaytta on üçüncü slaytta yer alıyor bu. Dikkat, bunu yapmak zorundasınız. Bir, dördüncü hafta etkinliği olarak öğrencinin bu modülde anlatılan becerilerden hangisini üniversite yaşamına kazandırmak istediğine dair bir belge hazırlaması, hazırlaması diyor. Bunu da yapmak zorundasınız. İki, çünkü biz bu haftaya kadar herhangi bir ödev hazırlayamadık sevgili arkadaşlar. Bir de Kariyer üç isimli sununun en sonunda ikinci hafta etkinliği olarak benim istediğim ve sizin girmek zorunda olduğunuz bir etkinlik daha var. Yani bu hafta toplam üç tane etkinliği muhakkak sisteme girmek mecburiyetindesiniz. O da ne? Ee, siz kendinize, biz geçen hafta e, Cumhurbaşkanlığı Strateji ve Bütçe'den bir e, iki uzman arkadaş ağırladık. E, bugün de Sayıştay'dan e, baş, bir baş denetçi ağırladık. Şimdi siz kendinize girmek istediğiniz denetçi olarak değil, bakın onlar bizim denetim mekanizmalarını ayrıca soracağım ve bugün bize Mehmet Bey'in anlattıklarını ayrıca bir etkinlik olarak soracağım. Efendim e, bir kurum seçeceksiniz. O kurumda uzman ya da uzman yardımcısı olmak istiyorsunuz diyelim.
Tamam mı? Böyle bir kurum seçtiniz. Ha, ben hazinede uzman yardımcısı olmak istiyorum. Hayır, ben bir belediyede uzman yardımcısı olmak istiyorum. Önce bu kurumu seçeceksiniz. Bana bu kurumu neden seçtiğinizi anlatacaksınız. Sonra bu kurum nasıl işliyor? Bana bunu anlatacaksınız. Yani bu belediye, işte X belediyesi, X belediyesinin bir başkanı var, başkan yardımcıları var, işte uzmanları var, uzman yardımcıları var. Şu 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 alanlarda uzmanlar çalışabilir, şu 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 alanlarda uzman yardımcıları mevcut. E, şu alanlarda sadece memurlar çalışmakta. E, efendim şöyle bir baktım, bu merkezi yönetim bütçesinin içerisinde yer alıyor ya da yer almıyor. Bu mahalli içi, idareler içerisinde yer alıyor. E, Evet, UZEM'de yazdığım etkinlikler. Bunların hepsini siz Yetenek T V'ye girdiğinizde ve yetenek kapısı nokta org'a girdiğinizde oradaki ilgili haftalara etkinlik olarak yüklemek zorundasınız. Efendim üçüncü hafta etkinliği gireceksiniz yetenek kapısı nokta org ve Yetenek T V'ye. Orada üçüncü hafta modülü var. Üçüncü hafta modülünü izleyeceksiniz. Bakın bütün modülleri izleyin lütfen. beş haftaya kadar. Eğer bunu izlemezseniz hafta hafta hepsini izlemek zorundasınız. Sizin için büyük sıkıntı. Çünkü notunuz otomatik çıkacak. Ben sadece o nota bir şey daha koyup ekleme yapacağım. Dolayısıyla aslında Cumhurbaşkanlığı bu notlamayı yapacak. O yüzden birazcık aklınızı çalıştırmak mecburiyetindesiniz. Lütfen bütün videoları aynı gün izlemeyin. Üçüncü haftanın etkinliği olarak bunu assign etmişsem, ben size tanımlamışsam, üçüncü hafta modülüne gideceksiniz. Üçüncü hafta modülüne onu yazıp yükleyeceksiniz etkinlik olarak. İkinci hafta diyorsam ben onu ben yaratmışım demektir. İkinci hafta etkinliğine gireceksiniz. Onu ikinci hafta etkinliği olarak oraya yükleyeceksiniz. Zaten eni topu beş tane Cumhurbaşkanlığı'nın verdiği etkinlik var. Ben de beş tane vereceğim. Toplam on tane etkinliğimiz olacak. Bu on tane etkinliği yerine getirip getirmemeniz başta olmak üzere. Bak başta Cumhurbaşkanlığı'nın istedikleri, sonra benim istediklerimi yerine getirip getirmemeniz, artı videoları izleyip izlememeniz, bunları izleme süreniz, efendim etkileşim yaratıyor musunuz? Ben buradan neticede takip ediyorum. Onlara göre de bir notlama çıkarılacak. Ders sorumlusunu nereden kontrol edebilirsiniz? Sisteme eğitim bilgileriniz girdiğinde tık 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 seçiliyor. Ama diyorum siz önceden kayıt yaptırdıysanız benim ismimi bulamadığınız için orayı seçememiş olabilirsiniz. Sistemden kaynaklı bir sorun vardı. Cumhurbaşkanlığına ben yazdım, sağ olsun onlar da bizim üniversitemizin e, kariyer e, merkezi e, araya girdi. Onların çok büyük etkisi var. Onlarla beraber biz bu işi hallettik. Şu anda ismim orada görünüyor. Dolayısıyla ders sorumlusu olarak beni seçmek mecburiyetindesiniz. Ama benden haber bekleyin. Ben bütün duyurularımı sizinle UZEM duyurular aracılığıyla yapacağım. Hocam bu e, katılan uzman, uzman yardımcıları, denetçiler, işte efendim kaymakamlar vesaire, bunları dinlememiz gerekli mi? Fark etmeyeceksiniz ama ben bu e, katılımcılarımızın bahsettiği şeylerden e, test etkinliği yaratacağım. Bu test etkinliğini de kuvvetle muhtemel ikiye ayıracağım. E, dolayısıyla bir bakacaksınız ki o test etkinlikleri yapmak için onları dinlemeniz gerekiyor. O yüzden hafta hafta katılırsanız sizler için hem bir şeyler almak açısından verimli geçer, öğrenmek açısından hem de dersi geçmenize de etkili olacak. Bana sormak istediğiniz başka bir şey var mı sevgili arkadaşlar? Ahsen'cim etkinlik nasıl olacak diyorsun ya, ah, etkinlik yazı hazırlamak. Ben oraya yazdım. Kariyer üçüncü sunum. Doktor Segö Kariyer üçüncü. üç isimli sunum. Hepinizin şu anda UZEM sisteminde duyurularda mevcut. Siz seçmeden önce izlediğimiz videolar geçersiz mi oluyor? Büşra'cığım bak çok güzel soru, onu da soracağım. Hatta şimdi hemen kendi kariyer e, sistemimize de yazacağım, şeyimize, e, merkezimize de yazacağım bunu, tamam. Sevgili arkadaşlar çok teşekkür ediyorum. Daha fazla e, sizin vaktinizi almayayım. Doğukan, Büşra Hanım da aynı soruyu sordular. E, beni seçmeden önce seçtiğiniz videoların geçersiz olup olmadığı ile ilgili bir bilgim yok. Bunu da Cumhurbaşkanlığı ile görüşmem lazım. Tamam. E, bu etkinlik için Mehmet Bey'e zaten çok teşekkür ettik. Bence çok verimliydi. Lütfen e, siz birinci sınıf olabilirsiniz, üçüncü sınıf olabilirsiniz. Şu anda bizi dinleyen üçüncü sınıf arkadaşlar da var, dördüncü sınıf arkadaşlar ve mezunlar da var. Her ne olursa olsun e, buradan çıkaracağınız çok şey vardı. Bence şimdiden dikkat etmemiz gereken e, çok fazla husus var. Tamam. Ben teşekkürler, saygılar sunuyorum. Hoşça kalın sevgili arkadaşlar. Evet sayılır Muhammed Bey. Hepsini aynı gün izleseniz sayılır ama hepsini de aynı gün izlememenizi tavsiye ederim. Tamam, iki güne yayın mesela. Tamam, hoşça kalın.